Arkadaşlarımızı hürmetle, muhabbetle selamlıyorum. E, bu şiir hani bir Akdeniz Akşamları diye meşhur bir güfte var. Biraz ona nazire, daha doğrusu bir misilleme olarak e, işte kaleme dökülenler. Ramazan akşamları bir başka oluyor. Hele bir de şehirlerden Erzurum'da bambaşka.
Anne altıma yapmak.
Camide insanlar sımsıcak, saf safa. Coşmamak elde mi böyle bir akşamda? İşte ben böyle bir akşama vurulmuşum. İşte ben böyle bir akşamda durulmuşum. Şafak sökmeden sahur yapıp seher vakti çıkacaksın yola. Kulaklarında sabah ezanı. Gönlünde secdeye yürümenin saadeti. Gideceksin insanlar. İnsanlar yoluna çıkacak. Selamlaşacaksın, sevineceksin. Minareler silkeledikçe ezan akacak gönlüne pul pul. Ruhların sustuğu vakit şerefelerden "Es-salatu hayrun minen nevm" yankılanacak. Yüzünde serin bir tebessüm, gönlünde derin bir tefehüm, kıyama duracak. Secdeye kapanacaksın. Mukabeleler mi dersin, mahyalar mı dersin, fitreler, zekatlar mı, vaaz-ı nasihatler, zikirler, tesbihler, teravihler mi? Hey, ne duruyorsun be? At kendini itikafa. Ondan iyisi mi var? Bekleme. Görmüyor musun? Gelmekte ahir olan. Mümin ol, saim ol, kaim ol, daim ol. Git gidebildiğince, yüz yüzebildiğince. Hürmetler.